Nevinin İğne Oyalarından herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin detaylı fotoğraflarını her gün Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi ipimi sabitlemekle başlayacağım. Bu arada zürafamı e, tülbentimin taban renginden geçtim. Yine aynı renkten devam edeceğim. Şöyle iki düğüm atarak ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Şöyle zürafa ile devam ediyorum. Evet, yapmış olduğum zürafamın içine geçiyorum. Şöyle zürafamın içine geçtim. Buraya evet, ekran arada gidiyor. Pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna geçişimi yaptım. Aşağı iniyorum. Sinek kanadı yaptım. Aynı yere bir tane daha sinek kanadı yapıyorum. Şöyle pırpırımı oluşturdum ve ucuna geçiyorum. Tekrar aynı yere iniyorum. Şöyle ipimi ayarlıyorum. Evet. İki tane sinek kanadımı oluşturdum. Hemen yanındaki zürafaya geçerek zürafa yapıyorum. Şöyle düzelttim. iki. Şöyle üçüncü zürafamı da oluşturdum. Üçüncü zürafamın içine geçiyorum. Tekrar buraya şöyle pırpırımı yapıyorum ve ucuna geçiyorum.
Daha sonra bu iki tarafı birleştireceğim. Şöyle ip iğnemin üstünde ip iğnemi buraya geçirip şöyle bir tane düğüm atıyorum ve burayı sabitledim. Devam ediyorum. Buraya yine sinek kanadı yapacağım. Şöyle pırpırımı oluşturdum. Ucuna geçtim. Aşağıya iniyorum. Tekrar şöyle pırpırımı yapıyorum. Ucuna geçiyorum. Yine aynı yere iniyorum ve sinek kanadımı tamamlıyorum. Şöyle aşağıya tekrardan iniyorum. Sinek kanadımın bakın gerisi tamamlanmış oldu. Şimdi diğer ayağını yapacağım. Yine aynı yere bir tane daha pırpırımı oluşturuyorum. Tekrar ucuna geçiyorum. Ve aynı yere tekrardan iniyorum. Evet, devam ediyorum. Şöyle sinek kanadımdan dağımı yaptım. Yandaki zürafaya geçiyorum. Şimdi boş zürafa yapacağım. Buraya onun için birazcık şöyle hızlı geçiyorum. Arası için boş zürafa yapacağız. üç oldu. Şöyle dört. Evet, şöyle arası için altı tane boş zürafa yaptım. Devam ediyorum. Yine şöyle bir tane daha zürafamı oluşturuyorum. Bu seferki zürafamı şöyle bir tık daha büyük yaptım. Bakın bu şekilde zürafamın ucuna geçiyorum. Şöyle ipimi kenara çektim. Yine buraya şöyle bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın ucuna geçiyorum. Daha sonra pırpırımın ucuna da bir tane pırpır yapacağım. Şöyle Evet, pırpırımı oluşturdum. Aşağı iniyorum. Şöyle ipimizi düzeltelim. Tekrar aynı zürafamın içine bir tane daha pırpırımı yaptım. Şöyle ucuna geçtim ve ucuna tekrar pırpır yaptım. Yine aşağı iniyorum. Şöyle biraz daha sıkacağım burayı. Evet. Çiçeklerimizi yapacağımız yeri oluşturmuş olduk bu şekilde. Şimdi tekrardan boş zürafa bırakacağım ve yine bu e, sinek kanadından daha yapacağım. Ben şimdi e, geri kalanları kamera arkasında yapayım. Daha sonra üst kısmının yapılışına geçelim. Evet, ben şöyle modelimin alt kısmına biraz yaptım anlaşılır olsun diye. Şimdi devam edeceğiz üst kısmının yapım aşamasına. Şöyle pembe ipimi aldım. İpimi sabitleyerek devam edeceğim. Şuradaki pırpırımı şöyle bakın. Önce pırpırdan iğnemi geçirdim. Daha sonra tek ipimi arkaya, çift ipimi öne atıyorum ve ipimi sabitliyorum. Şöyle ipimi sabitledim. Biraz şöyle aşağıya doğru çekiyorum. Evet. Devam ediyoruz. Şöyle ilk pırpırımı oluşturdum. Tekrardan devam ediyorum. Şöyle pırpırımı yapıyorum. Pırpırlarımızı çok da büyük yapmıyoruz. iki oldu. Şöyle üç. Biraz daha küçültüyorum. Evet, şöyle üç tane pırpırımı oluşturdum. Bir tane daha yapıyorum. Diğerinden bir tık şöyle büyük yapıyoruz bu pırpırımızı, yani dördüncüyü, ve ucuna geçiyorum. Şöyle ucuna geçtim ve ipimi iyice sıktım. Devam ediyorum. Ucuna pırpır yapıyorum tekrar. Şöyle iki oldu.
ve üç. Evet, üç tane pırpırımı ucuna yaptım. Gördüğünüz gibi tekrar aynı yere iniyorum. Şöyle ipimi düzelttim ve iyice sıktım. Şu biraz küçük gibi oldu. Tamam, düzelttim. Tekrar buraya pırpır yapıyorum. Yapımı çok kolay. Çok da çabuk başa giden bir model. Devam ediyorum. Tekrar buraya da şöyle üç tane pırpır yapacağım. Şöyle tekrar iki düğüm attım ki burada ipimizi keseceğiz. Ee, ama şu anda ipimi kesmeyeceğim. Buraya geçiyorum. Yaptıktan sonra, yani ikisi de bitince ortadan ipimi kesebilirim. Şimdi buraya geçerken iki düğüm atacağım ki model bittikten sonra buradan iplerimi ayıracağım çünkü. İpimi iyice sıktım. Tekrar devam ediyorum. Şöyle üç tane daha pırpır yapacağım. Evet, üç tane pırpırımı oluşturdum. Şimdi dördüncüyü bir tık büyük yapıyoruz. Şöyle. Diğerlerinden şöyle çok az büyük yaptık. Dördüncü pırpırımı ve ucuna geçiyorum. Ucuna geçişimi yaptım. Ve ucuna şöyle pırpır yapıyorum tekrar. Ucundaki pırpırları çok büyük yapmıyoruz. Şöyle iki oldu. Bir tane daha yapıyorum. İpim çıkıyor. Evet. üç tane pırpırımı oluşturdum. Yine aşağıya iniyorum. İpimi ayarlıyorum ve düzeltiyorum. Tekrar buraya üç tane pırpır yapıyorum.
Evet. Devam ediyoruz. Şöyle iki, şöyle de üçüncüye iki düğüm attım. İpi keseceğim çünkü. Evet, iplerimi kesebilirim artık. Şuradakini de alıyorum ve ortadan kesiyorum. Yine buradaki ipimi de kesiyorum. İlk rengimi yaptım. Ben şimdi diğerini de yapayım. Bakalım son hali nasıl olacak. Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Başta da dediğim gibi hem yapımı çok kolay hem de görünüşü gayet şık bir model. Çabuk ilerleyen bir model. Bence bu renklerle gayet güzel oldu. Bakın ben şöyle tülbentimin içindeki renkleri kullandım. Eğer böyle gri bir tülbente yap- yapacak olursanız şöyle içindeki renklerden mesela ben bunu devam ettirsem sıradaki rengimde yine şöyle yeşil olurdu ve gayet de güzel olacağını düşünüyorum bu şekilde. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.